Merhaba. Bugün e, yeni sistemden oluşan N F P manikürümüzün tanıtımı için buradayız. E, bu ürünümüzün e, çok güzel bir özelliği var. E, şahsımıza özel, tek kullanımlıktır. Gördüğümüz gibi. Eldivende e, içerisinde şahsımızın e, ellerini bakım yapmak için hem keratin hem de el bakımı yapmak için özel e, bakımı vardır. Kendisine ait törpüsü ve tek kullanımlık çubuğu vardır. Öncelikle tırnaklarımıza bakıyoruz. Maniküre hazır bir tırnak. Ee, tırnaklarımızı önce törpülüyoruz. Tırnağımıza şeklimizi verdikten sonra iticimizle tırnak etlerimizi açıp bakımımızın uygulamaya yardımcı olmasını sağlıyoruz. Tırnaklarımızı açtıktan sonra eldivenimizi açıyoruz. Eldivenimiz tek kullanımlıktır. İçerisinde tırnağımızı besleyen keratin, el derimizi yumuşatacak krem ve antiseptik, hijyene karşı antiseptik bulunmaktadır. Beş parmağımızın beşine de gelecek şekilde eldivenimizi giydiriyoruz. Daha sonra içindeki ürünün tırnaklarımıza yayılıp tırnak etlerimizi yumuşatması için masaj yapıyoruz. Bunun en güzel özelliği susuz manikür olması. Çünkü içindeki kremler ve bakımlar tırnak etlerimizi ve elimizin derisini yumuşatarak bakım yapıyor. Bu elimizi bekletirken diğer elimize geçiyoruz. Tırnağımızı hallettik. Sıra etlerimizi açmaya geldi. Evet, bu elimize de eldivenimizi giyiyoruz.
Giydikten sonra masajımızı yapıp ürünümüzün ellerimizi yumuşatmasını bekliyoruz. Diğer elimizi alıyoruz. Ürünümüzü soymadan sadece tırnaklarımızı rahat yapabilmek için delik açıyoruz. Ve ürünümüzün tırnak yüzeyini temizleyerek manikürümüze başlıyoruz. Şu an istediğimiz gibi susuz bir şekilde ürünümüz derimizi yumuşattı. Manikürümüze hazır bir şekilde uygulamamızı yapıyoruz. İşlemimizi yaptıktan sonra parmağımızı kapatıyoruz. Evet, manikürümüz bitti. Şimdi ürünümüzü kapatıyoruz. Diğer elimizi alıyoruz. Masajımızı da yaptıktan sonra kremimizi soyup kalan kremimizi de dirseklerimize kadar yediriyoruz. Elimizdeki yumuşaklığı hemen fark ediyoruz zaten. Bu uzun bir müddet kalıyor derimizde. Tırnaklarımıza keratin yükledik. Derimize kremle, yağlı kremle yumuşaklığımızı da hissettirdik. Artı hijyen antiseptiktir. Ve oje sürerken kremi ayrıca temizlememize gerek yok. Ürünün özelliği ojeye hazır duruma gelmesi. Fazla kalan kremimizi de silerek şöyle Ojemize hazır hale geldik. Şimdi tırnağımıza oje öncesi tırnak bakımı sürüyoruz. Kalyon besleyicimiz. Daha sonra French için alt katımızı sürüyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir dalgalanma olmuyor. Normalde krem gelen tırnakta oje sürdüğümüz zaman dalga olur ama bunda olmuyor. Çünkü öyle bir özelliğe sahip. French istediğimiz için beyaz ucumuzu geçiyoruz. Tırnağın şekline göre en uygun kalınlığı ayarlıyoruz. En son beyazımızı da sürdükten sonra manikür uygulamamız tek elimizde bitmiştir.